Action.
Herkese merhaba. Bugün gitar, gitar.
Tamam, şimdi çal.
Kırmızı yaz geldi, çiçek açtı, ayrıntı dolaştı. Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round, all through the town. Wheels on the bus go round and bip, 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 bip.
Bip bip bip.
Onana bus go bip, bip, bip.
Yine
Onana bus, yine babası round and round.
Swish swish.
Swish, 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 swish. Babası on the bus go swish, swish, swish. Ve artı
Tamam, bir kırmızı balığı da söyle.
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Sadece kırmızı balık gölde, kırmızı kırmızı yerde.
Kırmızı balık.
Balıkçı Hasan geliyor.
Işık. Işık.
Oldu sana altı yiyor. Kırmızı balık yedi.
Ben yine telefonuma.
Kısıl kırmızı.
Ve
Balıkçısı sepeti de dördü. Sıcak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı kaç kaç, kırmızı kaç kaç, kırmızı kaç kaç kaç.
Peki ormancıyı söyle.
Asılı sana sana güzel.
Çıp çıp.
Babanı kaplanı sana sana güzel.
Çıp çıp. Devam et.
katlıyoruz önce.
Al bakalım.
Şuradan da kat.
Söyle.
Açıyoruz ve kapatalım.
Kırmızı balık geldi.
Böyle.
Kırmızı kırmızı. Tersini çevir.
Kapatıyoruz.
Ben seni çeviremem. Başka ne söylemek?
Yüz on sekiz seksen.
Adliye. Adliye.
Adiye.
Hı, başka?
Avukat. Maliye.
Maliye. Başka?
Postane.
Postane. Başka?
Banka.
Banka. Baş,
Banka, banka kartı.
başka?
Postane.
Hastane.
Hastane.
Evet. Yüz on. Söyle.
Seksen.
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 Başka şarkın var mı?
Bu ne?
Bu ne?
Yüz on sekiz seksen. Güzel. Herkese merhabalar.
Gidiyorum.
Bugün gitar.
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 Evet.
Kırmızı balık yüz on sekiz seksen.
Kırmızı balık yüz on sekiz seksen.
Yüz on sekiz seksen, seksen, yüz seksen.
Evet. yüz on sekiz seksen.
Bu yüz on sekiz, seksen, seksen, düzelten
Düzgün anne bu.
yüz on sekiz, düzelt. Happy yaptı, happy. Namaz kılı topu.
Bakalım. Kediyi çekeyim bir de. Kediyi çekeceğim dur.
Hı.
Kırmızı balık geldi. Kırmızı kırmızı yüzüyor. Bakıcı eriyor. Ortasını atıyor. Kırmızı balık gölde. Kırmızı kırmızı yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde. Kırmızı kırmızı yüzüyor.
Geldim ben de.
Evet. Başka ne vardı?
Bir, iki, üç, iki.
Herkese merhabalar. Bugün gitar.
Başka hangi şarkım var?
yüz on sekiz seksen.
Du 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 du.
yüz on sekiz sekizden başka?
yüz on sekiz seksen seksen yüz on sekiz seksen seksen.
Tabii de göstereyim size.
Sılış sılış söyle.
Sil sil sil. Yüz on slis slis slis.
Hmm, bak şimdi sana ne?
Yüz slişler salonu.
Bip bip bip. Bip bip bip.
Bip bip bip. Bip bip bip. Ona baska bip bip bip. Open it down.
Evet.
Nerede orada?
Ters çevir.
Gitar.
Oo,
Kırmızı balık geldi. Kırmızı kırmızı yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
değişiyor. Başı.
Oltasını atıyor. Kırmızı balık değil. Yukarı söyle yukarı. Kırmızı balık geldi. Kırmızı kırmızı geldi. Tavana. Yedi, sekiz, seksen, seksen. Kırmızı, kırmızı balık geldi.
Aferin sana.
Tavanda.
Tavanda yaparız.